Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri? Hoş geldiniz. Aranızın bozuk olduğu bir komşunuz var mı? Cevabınız evetse onunla karşılaşmamak için yolunuzu değiştirdiğinize eminim. Ama bugünkü liste o komşunuza bile şükrettirecek. Çünkü listede gıcıklık yapmak uğruna evin önüne gökdelen dikenler bile var. Hazırsanız başlıyoruz. 6 numara İntikam Gökdeleni. İlk olarak Arjantin'in başkenti Buenos Aires'e gidiyoruz. Olay 1930'lu yıllarda bir aşk hikayesine dayanıyor. O zamanın emlak milyarderi Corina Cavana varlıklı bir aile olan Ancorenaların oğluna aşık oluyor. Ama aile bu beraberliğe karşı çıkıyor ve ayrılıyorlar. Corina emlak alanındaki gücünü intikam almak için kullanmaya karar veriyor. Ancorena ailesinin ana cadde üzerinde bir malikanesi var. Yolun karşısında da özel aile kiliseleri bulunuyor. Kadın tam da bu iki yapının ortasına uzun bir gökdelen inşa ediyor ve tam anlamıyla manzaralarını mahvediyor. Ve hatta bana sorarsanız bu gökdelen uzaktan bakınca bir el hareketini andırıyor sanki. 5 numara Pasta dilimi ev. Yan taraftan baktığınızda kocaman bir malikane sanabilirsiniz ama aslında değil. Yukarıdan bakıldığında bir pasta dilimine benzeyen bu evin kalın tarafı sadece 4,5 metre, ince tarafı ise 2 metreden az. Yan komşu bahçesini izinsiz olarak bu küçük alana doğru genişletiyor. Arsanın sahibi kadın da bu saygısız komşudan arsasını kurtarmak için 80 metrekare alana bir ev inşa ettirmeye karar veriyor. Dışarıdan böyle görünse de içi oldukça geniş ve kullanışlı. Hatta 2016 yılında tam 500 bin dolara satıldı. Bir intikam uğruna kazanılan en iyi para olsa gerek. 4 numara Pembe Ev. Şimdi şu güzel pembe eve bir bakın. İçinde huzurlu bir aile yaşıyor olmalı diyorsunuz, değil mi? Ama gerçekler tam tersi. Ev Amerika'nın Massachusetts eyaletinde bulunuyor ve hikayesi 50 yıl önceki bir boşanma davasına dayanıyor. Bir kadın kocasından boşanma şartı olarak o sırada oturdukları evin aynısından kendisine de yapılmasını talep ediyor. Buna sinirlenen adam da intikam almak için evi eyaletteki en ıssız araziye inşa ettiriyor. Çünkü mahkeme kararında evin nereye yapılacağı yazılmıyor. Sonuç olarak herkese ve her şeye uzak bu evde kadın gidip yaşayamıyor. Zekice bir intikam. Ne dersiniz?
3 numara Çizgili Ev. Londra'nın simgesi olan şu küçük tek sıra evleri görmüşsünüzdür. Bu mahallelerin bir özelliği de komşuların restorasyona karşı olmalarıdır. Bu evlerden birinin sahibi olan Zipporah Mainwaring restorasyon için komşularından izin istiyor. Ancak karşı çıkıyorlar. O da evin dış cephesini bu göz kanatan kırmızı beyaz cart renklerle boyuyor. Bu şekilde hem sokağın havasını bozuyor hem de komşularından intikam alıyor. 2 yıl süren mahkemelerden sonra kadın restore hakkını kazanıyor. Yani komşularını bir süre daha rahatsız edeceği kesin. 2 numara Çok yakın komşu. Amerika'nın Nevada eyaletinde bulunan şu evler ilk bakışta göze hoş gelebilir. Ama büyük bir arsada neden bu kadar dip dibe durduklarını anlamamış olabilirsiniz. Zamanında iki birbirine düşman adamdan biri hayallerindeki evi yapmak için bir arsa satın alıyor. Ona inat diğer adam da hemen yan arsayı satın alıp adamın evinin 12 santim dibine kendi evini inşa ediyor. Böylece hem güneş ışığını engelliyor, hem manzarasını kapatıyor, hem de evin değerini düşürüyor. Ne demişler? Dostunu kendine yakın, düşmanını daha da yakın tut. Birinci maddeyi açıklamadan önce videoyu sevdiyseniz beğen tuşuna basabilir ve kanala abone olup aramıza katılabilirsiniz. 1 numara Garez. Bu garip ev Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta bulunuyor ve mahalle sakinlerinin tanımıyla evin adı Albasa yani Garez. Bir maket gibi görünse de aslında içinde yaşayanların olduğu bir bina bu. En geniş kısmı 4 metre eninde, en kısa tarafı ise sadece 60 santim uzunluğunda. Hikayesi ise iki kardeş arasındaki kavgaya dayanıyor. Bu küçük ama değerli arsa iki erkek kardeş tarafından paylaşılamıyor. Ama biri diğerinden gizli, arsayı çevreleyen arkadaki tüm arsaları gizlice satın alıp diğerini zor duruma sokmaya çalışıyor. Hal böyle olunca diğer kardeş de tüm o evlerin önüne deniz manzarasını tamamen kapatan bu garip evi inşa ediyor. Böylece arka arsadaki kimse evinden manzara keyfini yaşayamıyor. Peki size bir soru. Yan komşunuz bahçesine şöyle bir bitki koysa ne yapardınız? Yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.